Sabahın köründe köprü yine kilit. Ruhumda çizik bir plak dönüyor ritmik. Bavulu topladım ama kafa hala dağınık. Şehir üstüme çöküyor, hava zaten bulanık. Zamanın çarkı paslanmış, gıcır diyor dişliler. Lazalar dikmişler, hepsi dişlek devler. İlaç diye yuttuğumuz bu yalanlar şekerli. Dünya bir şaka yapıyor ama hiç de komik değil ki. Hadi kalk gidelim, acının ilacı tuzlu suda. Bodrum değil mesele, kaçmak aslında bu kurguda. Bir yanım kal diyor, bir yanım Ege'de serseri. Dünya yansa bile mavide söndürürüz dertleri.
Cihangir'de kahve, Kadıköy'de bira. Hep aynı terane, ödenmiyor kira. Balıklar bile küsmüş bu gri denize. Kimse sormaz nasılsın diye, herkes kendi derdine. Güneş batarken değil, doğarken kaçmalı. Zihnimdeki bu sirki ateşe verip yakmalı. Ne senaryo belli, ne yönetmen sahnede. Belki de şifa gizlidir o son kadehte.
Ne orada tam olduk, ne burada yarım. Belki de coğrafya değil,
kafanın içi bizim tek vatanımız.
Hadi kalk gidelim, acının ilacı tuzlu suda. Bodrum değil mesele, kaçmak aslında bu kurguda. Bir yanım kal diyor, bir yanım Ege'de serseri. Dünya yansa bile mavide söndürürüz dertleri.